Sevgili dostlar, tekrar huzurlarınızdayız. İbret Aldın mı programımızda. Hz. Yakup'la ilgili ikinci programımızı yapıyoruz. Aynı zamanda bir derleyip toparlama, genel bir bakışla sunmaya çalışıyoruz. Tabii Hz. Yakup'la ilgili meşhur hadiseler var. Örneğin Yusuf kıssasında Hz. Yakup, oğulları Hz. Yusuf'la Bünyamin'le ilgili o diyaloglar, Hz. Yakup'un başka özellikleri ama bunları istiyoruz ki Hz. Yusuf'la ilgili programlarımızda özellikle vurgulayalım, konuşalım. O bağlam içerisinde, o çerçevede ele alalım, konuşalım istiyoruz.
Evet, Yusuf suresinde Hazreti Yakup'un adı 3 defa geçer ama Hazreti Yakup'a gönderme 20-25 defa geçer yani.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla Yusuf peygamberi konuşurken Hazreti Yakup'a da ara ara gönderme yapacağız mecbur.
Göndermeler yapacağız. O ya Hazreti Yusuf kıssasının zımnında ele almak planlamasındayız.
Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi Bakara suresinin 135-141 arasını okuduk.
Okuduk.
Manalarını verdik.
Hı hı.
Elhamdülillah. Şimdi biraz geriye doğru gideceğiz. 132'ye mi? Bakara 132'ye.
Evet, 132, 133, 134'ü de okumak.
Orada bir hususiyet var galiba.
Evet.
Siz orayı çalışacaksınız.
Evet, evet.
Öyle hissediyorum. O zaman dikkatle dinliyoruz.
Önemli bir şey var burada. Evet.
Bakalım.
Yani niye önemsiyorum? Her babayı ilgilendirdiği için. Şimdi söylediklerini aktarayım kardeşlerime.
Tamam.
Bakalım hangi birimiz böyle bir görevi yapmaktan müstahniyiz? Hangi birimizin böyle bir görevi yapmamıza gerek yoktur diyebileceğiz? Şimdi bakın. Yani Bakara suresinin 131. ayetinde Allahu Teala Hazreti İbrahim'e demişti ki İzgâle lehu rabbuhu eslim. Rabbi ona demişti ki İslam ol.
Evet.
Kâle eslemtu li rabbil alemin. O da demişti ki ben alemlerin Rabbine teslim oldum.
Ben alemlerin Rabbine
Ve vassa biha İbrahimu benihi. İbrahim de bunu, yani bu Allah'a teslim olmak lazım geldiğini çocuklarına emretmişti. Vassa emretmek demek. Tavsiye etmek değil de emretmek.
vasiyet ediyor.
Evet yani ama emir içerikli çocuklarına ve Yakub'u. Yakup da Bunu yaptı. Çocuklarına yani Allah'a teslimiyeti öngören bir bilgilendirme yaptı çocuklarına.
Evet.
Şimdi Yusuf kıssasını işlerken anlatacağız işte. Orada Hazreti Yusuf'un abileri işte bir taraftan bir şeyler yapıyorlar. Öbür taraftan babalarından duyduğu şeyleri duymamış gibi davranamıyorlar filan, savrulup duruyorlar. Bu nasıl peygamber ailesi ki böyle savruluyorlar? Hazreti Nuh'un oğlunda gördüğümüz şey Hazreti Yakup'un oğullarında da görülebilir. Ama neticede onlar dünyevi bir kıskançlığa kurban gittiler. Ama onlar neticede Hazreti Nuh'un oğlu gibi imansız filan gitmediler. O kardeşlerin imansızlığına dair herhangi bir gönderme yok.
Yok.
Onu Yusuf suresinde işleyeceğiz.
Dünyevi bir hırsları sadece.
Evet, bir kıskançlık, üveylikten kaynaklanan bir sıkıntı var orada. Oradaki mesele, bütün mesele üveylik üzerinde duruyor yani. Ya beni Hazreti Yakup dedi ki oğullarına, İnna Allah astafa lekumu'd-din. Ey oğullarım, yavrularım, Allah sizin için bir din seçti. Öyleyse felâ temûtunne illâ ve entum müslümûn. Ne yapıp edin, sadece Müslümanlar olarak ölün. Yani ölümünüz İslam ile anılmanın dışında başka bir mahiyet arz etmesin.
Üzere olur.
La temutunne illa. Bunu la ile illa bir cümlede gelince böyle vurgulu bir mana.
Tabii.
Yani ne olursa olsun, neyi ihmal etmeniz gerekiyorsa ihmal edin ama Müslümanlar olarak ölün.
Ama Müslüman olarak bu şu demek, ne ihmal ediyorsanız edin ama Müslümanlar olarak yaşayın.
Evet, aynen öyle.
Ölün, çünkü ölüm bir neticedir ama onun bir öncesi var. O da yaşadığın tarih.
Tabi Müslüman ölebilmek için Müslüman yaşamak lazım. Bu neticede bize Allahu Teala'nın Ali İmran suresi 102. ayetteki emridir. Burada Hazreti Yakup oğullarına söylüyor. Gerçi bu sözü Hazreti İbrahim'in oğullarına söylediği şeklinde anlayanlar da var. Yani ayeti öyle yorumlayanlar da var ama mesela yani en yakınından anlayacaksak ben Yakup peygamberin bunu söylediği kanaatindeyim. Diğeri de bir görüştür. Ona da bir şey demiyorum. Hazreti Yakup'un oğullarına söylediği bu sözü Cenab-ı Hak doğrudan bize söylüyor.
Evet.
Nerede? Ali İmran suresi 102. ayette. Ya eyyühellezine amenüttekullaha hakka tukatih. Ey iman edenler, Allah'tan nasıl saygı duyulması gerekiyorsa öyle saygı duyun, öyle duyarlı olun. Ve la temutunne illa ve entum müslimun. Siz hepiniz sadece Müslümanlar olarak ölün. Aman yanlış bir şey yapmayın. Bakın, bir peygamberin dilinden ortaya konulan hakikat aynı zamanda vahiyden beslendiği için o vahyin oradaki görüntüsü son vahiyde de kendisine yer bulmuş. Bu son ümmeti o anlamda Cenab-ı Hak bilgilendirmiş.
Doğru.
Şimdi 133. ayette asıl bu pasajı okumamın gereği bu 133. ayet.
Hı hı, hı.
Orada buyuruyor ki Yüce Allah. Em kuntum şühedâe. Yani siz şahitler miydiniz? İd hadara Yakubel mevtu. Yakup ölüm döşeğindeyken, ölmek üzereyken yanında mıydınız? Bu şimdi Medine'nin ehli kitabına söylüyor bunu. Sahipleniyorlar. Yahudiydi, Hristiyandı, öyleydi, böyleydi. Bunları reddediyor. Ölürken yanında mıydınız?
Siz yanında mıydınız?
Yok. İz hani kâle li benihi. Ölürken oğullarına demişti ki ma ta'budune min ba'di. Siz benden sonra neye tapınacaksınız?
Neye ibadet edeceksin?
Neye ibadet edeceksiniz? Bizde ölüm döşeğindeki adam ya da ölmeden biraz önce diyelim öleceğini anlamıyor ama yani sıkıntılı bir dönemde bir babanın oğullarına soracağı sorular arasında bu var mı?
Bu yok işte, malı nasıl paylaşacaksınız?
Hah, işte o var.
Arsayı kime, şu evi de şuna bırakın falan.
Aynen öyle kardeşim.
Nakit de bıraktım bankada.
Yani bir bakın ki bu kıssalar niye anlatılıyor? Bu detaya ne gerek var? Şimdi Hazreti Yakup'un ölüm döşeğinden bize ne diyebilir mi bir adam? Herkesin akıbeti budur ve herkese nasıl bir aile iletişimi içerisinde bulunması lazım geldiğini yaşanmış bir peygamber hayatından örneklendiriyor Allah-u Teala.
Yani o ecel hırıltısı gelmiş, düşünün. Bir baba oğullarına diyor ki benden sonra neye tapacaksınız?
Ya.
Benden sonra neye ibadet edeceksiniz?
Sorulması gereken soru budur.
Budur. Şu an.
Geri kalan soru soru değil. Onlar da kalu demiş olacak da demişler ki na'budu, biz kulluk yapacağız. İlaheke, senin ilahına ve ilahe abaike, atan, baban İbrahim'in, İsmail'in ve İshak'ın ilahen vahida, o tek olan ilahına biz kulluğumuzu ona yönlendireceğiz.
Tek. Yani ölürken bile tevhid üzere ölmelerini telkin ediyor.
Ölmek. Ya.
Evlatlar da ne hayırlı evlatlar ki biz o tevhid üzere ibadet edeceğiz diyor.
İbadet edeceğiz diyor. Şimdi buradan hareketle Hazreti Yakup'un çocuklarına, bazıları işte Hazreti Yusuf'a işte yanlışlık yaptıkları için onların helak olduklarını filan bilmem ne böyle maksadını aşan cümleler söylüyor.
Vay ki vay.
Hayır. Burası işte o çocukların sözü. Yani Yusuf'u kuyuya atanlar. Bir beşer bir hata yapabilir.
Evet.
Eğer o hatada ısrar ederse hatasıyla anılır ve imanını kaybedebilir. Yok eğer o hatasından vazgeçmiş, tevbe etmişse kimse onu hatasından dolayı ebedi cehennemlik gibi gösteremez. Öyle bir hakkımız yok.
Anladım. Tabii.
Yani Kur'an'dan bakarsak sonuç bu.
Tabii nefsine uyar, hata eder, anlık duyguları devreye girer.
Evet.
Bu hepimiz için geçerli bir şey.
Hepimizin yaptığı olabilen şeylerdir. İşte bununla alakalı ve nahnu lehu müslimun, hepsi biz sadece Allah'a teslim olmuşlarız ifadesini kullanıyor. Bu ne zaman üstelik Yusuf Bey?
Hazreti Yakup ölürken bu şu demek. O Yusuf'la alakalı olaylar yaşanmış.
Yaşanmış, bitmiş.
Daha başlangıçta değil işte, bitmiş işte bu.
Hazreti Yakup'un artık ölüm nefesinde tabii sekerat anında
Ölüm nefesi yani o Yusuf suresinde anlatacağımız ne varsa hepsi olmuş bitmiş.
olmuş, bitmiş.
İşte
Son kısımda da bunlar Müslümanlar olarak öleceğiz diyor.
evet işte yani. Şimdi bu ayete rağmen onlar öyle oldu böyle oldu filan. Yani Kur'ansız bunu söylediğin zaman işte bu yani bu Bakara suresi 133.
Demenin bir alemi yok.
ayet adama çarpar yani.
Çok.
Bunu iyi bilmek lazım. Buradan orayı bağlamak lazım. Özel söylemek istediğim hususlardan biri bu, biri de buydu. Hani ben şimdi eminim ki kardeşlerimiz bizi izliyorlar. Yani Yakup peygamberi konuşurken mesela neden Hud suresinde onunla alakalı şu cümleyi söylemedin diyebilirler. Onu da söyleyeyim.
Tamam, onu da söyleyip bitirelim. Hem Yusuf kıssasına da bir giriş yaptık aslında.
Evet.
Girizgah yaptık. O da güzel oldu.
Evet. Hazreti İbrahim'in kıssası, Hazreti Lut'un kıssası anlatılırken o arada işte Lut'un kavminin işte azgınlıkları nedeniyle işte meleklerin gönderilmesi, o arada işte korkunç şeyler yaşanıyor filan. Meleklerle Hazreti İbrahim'in konuşmasında Hazreti İbrahim'e bir çocuk müjdesinden söz ediyor melekler.
Evet, evet. Hatırlıyorum.
Onu biraz anlatmıştık Hazreti İsmail veya Hazreti İshak'ta.
Hı hı. Hı.
Ve emrâtuhu kâimetun, işte hanımı Hazreti İbrahim'in hanımı Sare. Tabi bu Sare Hazreti İsmail'le alakalı olan Hazreti Hacer. Fedahiket, gülümsedi, bu nasıl olacak filan diye. Bu fedahikete işte hamile kalma veya ay hali olma anlamı verenler de var.
Anlamı da
Fedahiket, gülümsedi. Febeşşernâha bi İshak'a. Biz bunun üzerine İbrahim'e İshak'ı müjdeledik. Ve min verai İshak'a Yakub'e. Bu defa Risalet okulunun devamı olarak İshak'ın ardından da Yakub'u ona ihsan ettik, ikram ettik ifadesini bu vesileyle Hud suresi 71.
Yakub'u.
ayet olarak kardeşlerimize hatırlatalım. Bu arada bir şey daha söylemeliyiz Yusuf Bey. Hani İsrail kelimesi Hazreti Yakup'un da Hazreti Yakup'la alakalı bir kelimedir dedik.
Evet.
Bakara suresi 93. ayette bu İsrail kelimesinin hem orada hem de Meryem suresi 58. ayette Hazreti Yakup'la alakalı İsrail kelimesinin kullanıldığını gene bir daha hatırlatalım. Bu ayetler neden konuşulmadı demesin arkadaşlar. O detaya girmiyorum.
Tabii.
Bir de çok enteresan, burada bir kadir şinaslık yapmak durumundayım. Buradan kardeşlerimin hepsine söylemek istiyorum. Mesela bu peygamberler tarihiyle alakalı.
Marmara İlahiyat'ta Ömer Faruk Harman diye bir hocamız var.
Evet. Ömer Dinler Tarihi hocası çok da vukuf ehlidir dinler tarihinde.
Dinler tarihi hocası. Onun çok güzel çalışmaları var. Yani hem şeye, yani hem Kitab-ı Mukaddes'e oldukça hakim bir hocamız. Onun bu peygamberlerle alakalı yazdığı yazıları özellikle kardeşlerimin okumasını özellikle tavsiye ediyorum.
Kitapları, makaleleri, yazıları çok dikkatli.
Evet. Yani adını söylemiş olduktan sonra artık mesela hal anlaşılmış oluyor.
Tabii tabii.
Hazreti Peygamber'in hadislerinde de Hazreti Yakup'a dair az da olsa göndermeler olduğunu biliyoruz. Onun nebi ve kerim bir peygamber olduğunu Hazreti Peygamber Buhari'de, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde rivayetler var. Hatta Hazreti Ayşe'ye hani o iftira olayı vuku bulduğunda Hazreti Ayşe demişti ki hani Hazreti Yakup fasabrun cemil, artık bana en güzel şekilde sabretmek düşüyor.
Evet. Bir
O ifadeyle ilgili Hazreti Ayşe o iftira olayında babasının evine gidince tabii canınız çok sıkılmış. İfadesi şuydu: artık bana düşen Yusuf'un babası gibi sabretmektir diye Hazreti Yakup'a orada bir gönderme var. Bu rivayet de hem Buhari'de hem Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde yer alıyor. Bütün peygamberlere ve onların izinden giden bütün yiğitlere bu vesileyle selam olsun diyelim.
selam olsun, bize de ibret olsun diyoruz.
Evet.
Hocam gönlünüze sağlık diyorum ben de.
Sağ olun.
Seri bir şekilde bir özet yaptık. Hazreti Yakup ikinci programımızı da şöyle bir harmanlamış olduk.
Oldu. Yeter.
Kalan kısımda inşallah devam edeceğiz.
Hı hı. İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Sizden de. Kıymetli dostlar, bir sonraki programımızda inşallah sağlıkla, sıhhatle huzurlarınızda olmayı ümit ediyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.